Sevgili arkadaşlar, bir insan Bijî Türkiye diyebiliyorsa onda kesinlikle bir sakatlık vardır, bir namussuzluk vardır. Bijî Türkiye diyemez bir Kürt. Çünkü Türkiye Kürdistan'ı işgal etmiştir. Kürtlerin varlığını işgal etmiştir. Varlığını yok etmek üzere operasyonlar yapmaktadır. Siyasetler yürütmektedir. Ekonomilerini darbelemektedir. Tarlalarını yakmaktadır. Dillerini yasaklamaktadır. Böylesi bir durumda bir Kürt'ün çıkıp Bijî Türkiye demesi namussuzluktur. Bunun başka anlamı yoktur. Ha Türkiye sizin haklarınızı verse, Türkiye demokratikleşse, Türkiye Kürdistan'ın bölgesel haklarını tanısa, Türkiye federatif bir bölge olarak Kürdistan'ı tanısa, işte Kürdistan'a veya Kürtlere dünyanın herhangi bir yerinde bir zulüm yapıldığında Türkiye zalimlerin karşısına çıksa, e, ulan Kürtleri ezemezsiniz dese, Kürtler devletsiz olamaz dese, Suriye'ye, İran'a, Irak'a karşı Kürtleri savunacak olsa, hadi biri çıksa Bijî Türkiye dese bunu anlarız ama durum öyle bir durum değil. Yani Türkiye bugün sizi her yönüyle eziyor. Sizin dilinizi yasaklıyor. Mecliste sizin diliniz X dili, bilinmeyen dil olarak piyasaya konuluyor ve siz kalkıp diyorsunuz ki Bijî Türkiye. Yani bunun bir anlamı yok, bunun bir mantığı yok. Hele bir tane Kürt sporcu var, dövüşçü İsmail Özden. İşte daha önce böyle Selahattin Demirtaş'la, Kürdistan bayrağıyla falan filan maçlara çıkmış. Nasıl olmuşsa özel davet almış Türkiye-Çekya maçına. Gitmiş Türkiye milli forması giymiş. İşte onunla poz vermiş. Sonra bir de çıkıp diyor ki ben barış ve kardeşlik için bu formayı giydim. Yahu İsmail, sevgili kardeşim, sen kafayı mı yedin? Salak mısın sen? Niye bir günde bir Türk çıkıp Kürdistan forması giymiyor? Niye bir Türk niye çıkıp barış için bir Kürdistan bayrağı sallamıyor? Yani hep barış için siz mi bir şey yapacaksınız? Sevgili kardeşim, yazıktır. Sen başarılı bir sporcusun. Sen her şeyden önce Kürtsün. Biraz şerefli ol, biraz namuslu ol. Barış için ben bunu yaptım. Yani Türkiye'de bir yeniden bir barış görüşmesi var da bizim mi haberimiz yok? Ne oldu mesela? Yeniden herkes masaya oturdu da işte Kürtler bugün e, birazcık böyle Türklere jestler yapıp Türk bayrağı bayraklı formayı giyince belki her Türklerle barışma ihtimalimiz daha güzel olur diye mi düşünüyorsunuz? Var mı böyle bir şey? Onlar senin düşmanın sevgili kardeşim. Sen kendi köyünden kovulmuşsun, köyün yakılmış, kaçmışsın, Avrupa'ya gitmişsin, oralara sığınmışsın. Ayıptır, yazıktır. Ha, Türkiye'nin bir açılımı olsa, işte Kürtlere sahip çıksa, Kürtlerle ilgili yeni bir sürecin içerisinde olsa hadi diyeceğim tamam. Hani kabul etmiyorum ama anlarım sevgili kardeşim. Bir günde Türk futbolcuları çıksın, Türk dövüşçüleri çıksın, Kürdistan bayrağı giysinler. Yahu adamlar açıklama yapıyor. Diyor ki Mars'ta bir tane Kürt devleti kurulsa biz ona da karşıyız diyorlar. Türkiye operasyon yapıyor Afrin'e, Türkiye operasyon yapıyor Serikani'ye, Türkiye operasyon yapıyor Amediye'ye. Bunun, onların sporcuları gidip Füzelerin üzerine adlarını yazdırıyorlar. Yani şimdiye kadar hiç Kürdistan diyen bir Türk futbolcu gördünüz mü? Kürdistan diyen bir Türk dövüşçü gördünüz mü? Kürdistan bayrağı sallayan bir adam gördünüz mü? Bu mümkün değil. Siz salak mısınız? Kafayı mı yediniz siz? Aptallık yapmayın, siz bir milletsiniz. Sizin çocuklarınız, torunlarınız geriye dönüp baktığında sizin yüzüne size tükürmesin. Dedemin mezarına tüküreyim demesin. Biraz namuslu olun ya. Bu kadar basit yani. Hele bir tane eski H D P'li var. Yeni C H P'ye katıldı. Bakan da oldu H D P'nin listesinden. İki dönemine H D P milletvekili Müslüm Doğan. Türkiye Çekya'ya gol attığı zaman gol diye seviniyor. Ne o yani, ne olur? Biraz ağır ol lan. Biraz ağır ol, ağır. Namussuz olmayın oğlum. Adam olun biraz lan. İnsan olun biraz. Biraz Kürt olun, biraz Kürt namusunuz olsun ya. Gol diye adam tweet atıyor ya. Yani ne, sen bunu yapınca Türkler sana aferin demeyecek ki. Türkler senin ne kadar soysuz olduğunu görecekler. Türkler senin ne kadar kıymetsiz, pis bir şey olduğunu görecek. Hiç mi utanmıyorsun yani? Asıl soru burada başlıyor yani. Ya biz nasıl bir millet haline dönüştürüldük ki? Bizim sporcumuz da bu kadar anlamsız, bizim siyasetçimiz de bu kadar anlamsız. Ya tamam hadi demokratik Türkiye'ci bunlar ama yani her şeyin de bir usulü, bir şeyi var yani. Ayıptır yani. Utanır insan değil mi? İşte adam Bijî Türkiye diyor. Bijî Türkiye demek bugün bizi ezen, bizi yok sayan, bizim varlığımıza kasteden, bizim topraklarımızı yakan, bizim topraklarımızı işgal eden Türkiye yaşasın demek. E Türkiye yaşayacaksa Kürtler ölecek demektir yani. Nasıl olur bir Kürt Bijî Türkiye diyerek kendi ölüm fermanını hazırlar? Bunu duygusal olarak siz nasıl kabul ediyorsunuz? Bijî Türkiye diyemezsiniz, Bijî Suriye diyemezsiniz, Bijî Irak diyemezsiniz, Bijî İran diyemezsiniz. Bunlar sizin ülkenizde işgalci, işgalci. Siz hiç gördünüz mü mesela bir tane Filistinli çıksın desin ki Bijî İsrail? Çünkü arasındaki bir düşman hukuku olduğunu bilir. Siz hiç şu an bir Ukraynalı gördünüz mü çıksın desin ki Bijî Rusya? Demez yani. Oğlum siz nesiniz yani? Siz nesiniz? Yani sizi bu diğerlerinden farklı kılan şey ne? Nasıl oldu da siz bu noktaya geldiniz?